En büyük airdrop PortalCoin olabilir. Bu airdrop hayatını değiştirebilir. Çünkü inanılmaz derecede güçlü bir proje. Sizlere kanıtlarını göstereceğim. on bin, yirmi bin, yüz bin dolar kazanabiliriz. Gerçekten inanılmaz derecede çok büyük bir airdrop. Bu airdrop'a katılmanın taktikleri vereceğim.
Çalışan sen, kazanan hep patronlar oluyor. Buna dur vakti senin elinde. Rüya gibi tatiller, en güzel şehirlerde gezmek, en lüks arabalara binmek istemez misin? Bizleri takip ederek, airdroplara katılarak bunlar senin elinde.
CoinMoney kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel projelerin gelmesi için bizlere destek olmanız için beğenip abone olarak bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Portal Coin'i anlatacağım arkadaşlar. Neden bu kadar büyük bir proje olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz on bin takipçisi var arkadaşlar. Gerçekten bir anda yükseldi arkadaşlar ve partnerlerine bakalım arkadaşlar. Bu projeyi destekleyen altı tane partnerleri var. Bu partnerler küçük bir partner değil. Neden mi? Bakın, en büyük partneri Nina Jones. yüz otuz altı milyon takipçisi var arkadaşlar. Gerçekten çok büyük arkadaşlar. Bu proje bu takipçisiyle bu Portal Coin'e destek veriyorsa bu Portal Coin onlarca kişi sıçan bu, onlarca kişi bu ödemez diyen arkadaşlar oldu. Bakın, şu yüz otuz altı milyon takipçi olan bir proje buna partner. Bu proje, bu proje sıçan, bu proje sıçan çıkarsa bu partner olan Nina Jones onlarca takipçisini hayal kırıklığına uğratır. Ne demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Hadi bunu geçtim. yüz on altı milyon takipçisi var. yüz altı milyon takipçisi, kırk üç milyon Magic Game, Defi Kindos. Bu altı partner gerçekten çok büyük bir partner. Onlarca hayranını hayal kırıklığına uğratır mı arkadaşlar? Telegram duyuru kanalımızda bangır bangır bağırıyorum. yüz kez paylaşım yap. Şu partnerleri illaki biriniz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Twitter hesabımızı bağlıyoruz. Twitter hesabımız üç ay önce açılmış olması gerekiyor. yüz takipçi olması gerekiyor arkadaşlar. Twitter'a geçiyoruz. Profil kısmına geçtim arkadaşlar. Etkileşim postudur yazdım. Önemli olan ne yaptım? Etiket Portal Coin'i etiketledim ve dolar işareti portal yazdım. Böyle yaparak arkadaşlar burada retweet yapan, beğenen ve görüntüleme başı puan alıyorum. Bakın, bu puan gördüğünüz gibi görüntülemem burada. Bu puanlarım şu an silindi. Puanlarım arkadaşlar C R token'e dönüştü. Bu token sıfır nokta bir sente çıkarsa şu an ben yaklaşık dokuz bin dolar para alıyorum arkadaşlar.
Ben bunu nasıl yaptım? Görüntüleme yaparak ben buraya ulaştım arkadaşlar. Bu siteye geldim arkadaşlar. Kaydımı oldum arkadaşlar. Buradan bakiyemi yükledim. Banka hesabımdan on T L, yirmi T L yükledim arkadaşlar. Linkimizi kopyaladık arkadaşlar. En çok tercih edilenlere tıklıyorsunuz. Aşağıdan bakın Twitter görüntüleme diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Linkimizi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi K görüntüleme kırk kuruş arkadaşlar. Gönder diyorum. bir iki dakika içinde siparişimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Görüntülememiz geliyor arkadaşlar. Görüntülememiz geldi. kırk üç bin görüntüleme olduğu görünüyor arkadaşlar. Bizim buradaki puanımız C R D S tokene dönüşüyor. Bu token sıfır bin sent olursa gerçekten çok büyük kazanç arkadaşlar.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umudunuzu kayıp etmeyin. Airdrop'ta umutlar bitmez.